Evet dostlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Evet, şimdi bayağı zombileri yakalayacağım. 53 tane şey param var. Evet, bakın dostlar. Evet. Bu arada 50 tane var. Evet. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan sen kime attın sen ondan? Evet dostlar. Şimdi kursları avlayalım. Evet. Şimdi diyecekler ki bunlar çıldırmış mı diye. Evet. Şimdi 68, 69, 70. Evet dostlar. 70'e kadar ilerleyeceğiz. Evet. Dostlar şimdi. Gelin lan buraya. Gel lan. Sana korkmayın lan. Hop. Saklandım. Gel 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 gel. Hop. Hoppa. Evet dostlar. Tamam. Şimdi. Aha. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hoppa. Sürpriz. Dın dın dın. Gel lan buraya. Sen kimsin ya? Aa, bu da sıkıntı değil dostlar. Sıkıntı değil. Gel lan buraya. Hop. Evet. Dostlar. Uzun zaman oldu. Bir de sesim gelmiyordu. Onu çözdüm. Yani bu olayları çözdüm. Şunu ihtiyacımız olacak. Evet. Şimdi, evet. Gel lan buraya. Evet. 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 Bakalım zırhlı mı? Değil, tamam. Bunlar da zırhlı değil, tamam. Bunlar okey. Bunlar okey. Şimdi zırhlı mı? Değil, tamam. Bunlar okey. Bu da değil. Hop.
Evet. Bak bu zırhlı dostlar, bu zırhlı. Gel lan buraya. Çık. Evet dostlar. Şimdi geçmiş oldu. Daha dur. 30 saniye. Okey. Şimdi dostlar. Evet. Şimdi bunlar dostlar. Evet. Of of. Bir de bunlar da sıkıntı dostlar yani. Neden bilmiyorum ama öyle sıkıntı var onların. Aa. Oğlum var ya, çok komik öldü he. Çok komik öldü diyebiliriz yani. Ne oldu lan? He? He? Beni yemedin mi? Beni böyle yiyemezsin işte. Of. Evet ya, bu çok yavaş ya. Dur bakalım. Hop, çözdüm. Hayır, hayır, hayır. Halen. Aha, aha, yakaladım. Tüh ya, hep senin yüzünden ha. Ya bunlar çok hızlı yüzüyor ha. Bunlar çok hızlı yüzüyor, ben söyleyeyim. Hop. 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 Gel lan buraya bakayım. Oğlum kafama değişmesin de. Şöyle. Hayır. Hayır. Bir de geliyor lan. Utanmaz. Utanmaz mısın lan sen? Gezdikçe zombiler de zor zor beni. Evet dostlar, yani bildiğiniz gibi o sonunda. Oğlum 20 taneymiş ya. Dostlar. Gene 32 tane oldu. Bu ne? Neyse dostlar, yani ben anlayamadım, kafa gitti bende.
Evet, yani dostlar çok enteresan değil mi? Bakın. Şimdi. Tamam. Evet dostlar. Evet. Şimdi dostlar. Bakın. Hop. Hop. Evet. Oh mis gibi. Olsun olsun dostlar, sıkıntı yok. Sıkıntım yok yani. Evet. Dostlar easy ya, easy. Lan. Ha, tamam. Evet. Evet dostlar. Şimdi 1, 2, 3 tane yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim dostlar. Yani o kadar çok yakaladım ki yani. Öyle bile değil. Öyle böyle değil. Evet dostlar, yani o kadar mı söyleyeyim yani. Evet, bunlar da yeni malzemeler. Evet, bunlar yeni malzemelerden gelmiş. Evet. Evet. O evet. Dostlar yani 66 tane topladım. Evet. Şimdi boz zombilerimiz var. Boz zombiler yani. Gelin lan siz. Siz boz zombileri mi itaat ediyorsunuz bakayım? Abi. Rica etsem başka şeylerle uğraşsınız ne olur yani. O sen de gel. Sen de gel bakalım. Gel gel. Lan seni var ya. Şimdi görürsünüz. Evet dostlar. Nasılım? Bence güzeldim. Evet.
Evet dostlar. Yani bir de boss'u yakalayalım dostlar. Ayıptır söylemesi. Evet. Şimdi dostlar. Boss domuza binmiş. 12. Şimdi dostlar yani eğlencesinden yapıyorum. Hop. Evet. Dostlar. Evet. Şimdi en iyisi buydu bence. Oink. Evet dostlar. Yani bence de oink. Dostlar şimdi bakın. Evet. Şimdi dostlar. Çok kötü. 70 tane. Oy. İyi, güzel. Şimdi. Hop. Tamam. 2 tane. Tamamdır. Tamam. Güzel. Bitti. Evet. Şimdi dostlar bakın. Evet. Şimdi dostlar tamam.